Geçen sene en kralına bir kurşun Daltonlar videosuyla patladılar. Mind Vortex, felsefe, film, politika ne içerik isterlerse yapıyorlar. Ama izleyici ne bekliyor? Suç dünyası. Ve bunu da acayip iyi yapıyorlardı. Yapıyorlardı diyorum çünkü dün dediler ki suç belgesellerine belirsiz bir süre ara veriyoruz. Diğer konulara geçiyoruz. Ben ilk günden takipçiyim. Bu karara açıkçası sevindim. Çünkü ekibin potansiyeli büyük. Türkiye'de ilginç konu da bol. Sansar Salvo videosuyla da gösterdiler. Biz sadece suç anlatmıyoruz, her şeyi anlatırız dediler. Ve her videoda o konunun ehli olduklarını da hissettiriyorlar. Ama hiçbir yapım eleştiriden kaçamaz. O yüzden üç eleştiri yapacağım. Biri kanala, biri bize yani izleyiciye, biri de Türk yapımcılarına. Önce övelim. Günümüzün kurgu, özenti, yeteneksiz içeri çöplüğünde Mind Vortex araştırmacı bağımsız. yirmiden fazla suç videosu, her biri de çok kaliteli. Türk dizilerinden kat ve kat iyi. üç haftayı görmeden kalkan dizilerden daha çok izleniyor. Her video sonunda sonraki konu teaserını koyuyorlar. İzleyiciyi bağlı tutuyorlar. Düşünün, bir dizi bölümü minimum yirmi milyon T L mal oluyor. Bu parayı Mind Vortex'e verseler ne yapımlar çıkar. yirmi yıl önce T V'de gece yarısı programları vardı. Savaş Ayın A takımı, Parmak İzi, otuz ikinci Gün, Haber Özel, yetişkinlere yönelik gerçekçiydi. Mind Vortex o görevi devraldı. Yeni nesil bilmez ama gece kuşağı vardı. Şimdi eleştiri. Birinci eleştiri kanala. Videolar fikir olarak çok güçlü ama sunum biraz gürültülü. Ses patlamaları, ani müzikler, yoğun efektler. Bazen montaj konuşuyor, içerik susuyor. Biraz nefes alsın, daha sakin ses miksajı, entelektüel hava korunsun, yeni izleyici gelmesi artsın. Müzikler de bazen fazla dramatik oluyor. Konu zaten ağır. Bak şimdi buraya odaklan demeye gerek yok. Ama video sonu müzikleri, onlar efsane. Son videodaki hariç ama. O biraz baştan sağma olmuş. Yorumları da pek dikkate almıyorlar. Bazen oylama yapıyorlar, sonrası yok. Ama hoşuma giden bir şey var. Yorumları okudukları belli. Ama yön değiştirmiyorlar. Trend peşinde koşmuyorlar. Kendi çizgilerinde. Bu özgünlük çok değerli. İkinci eleştiri bize, izleyici. Türkiye'de izleyici ne ister? Kendi düşüncesiyle birebir örtüşen içerik. Fikir ayrılığı oldu mu kişisel tehdit oluyor. Mind Vortex'in suç videolarında herkes hemfikir. Ama politika, toplum meselesi hemen yanlı damgası. Para alıyorlar, birilerinden yana oldular. İlk günden beri takip ediyorum. Hangi konuya girseler hemen o taraftan olmakla suçlanıyorlar. Oysa suç dünyasında tarafsız olmak zorundasın. Kimsenin sponsoru olamazsın. Sen bir T V kanalı değilsin ki taraf tutasın. Her video sonunda destekleriniz önemli diyorlar. Kendilerini gizlemiyorlar, şeffaflar. Ama bazı izleyiciler farklı düşünceyi zehir sanıyor. Kurtlar Vadisi sıfır bir TikTok derken şimdi Mind Vortex ülkeyi zehirliyor diyorlar. Tam bir klişe yani. Mind Vortex zehirlemiyor, düşündürüyor. Ve her videonun sonunda hayatını kaybedenleri gösteriyor. Genç insanları, yitip giden ömürleri, bu ortamda kazanan yok diyor, gözümüze sokuyor. Üçüncü eleştiri yapımcıları. Suç teması artık popüler.
sıfır bir, Kıyma, Sokağın Çocukları, Dengeler Biri Olmak, KaosunAnatomisi. Hepsi kurgu, dramatize. Peki ya Mind Vortex? Belgesel, gerçek, toplumsal çözümleme. Ama sektör hala konak dizilerine, holding aşk üçgenlerine milyonlar harcıyor. Dijital platformların suç kategorileri var ve ülkemizde çok ilgi görüyor. Çünkü millet gerçeğe aç. Ama gerçekçi belgeseller pek yok. Mind Vortex sınırlı bütçeyle dev işler yapıyor. İzlenme, kalite, sadık kitle. Kanıt ortada. Yapımcılar uyanın artık. İnşaat projesinden değil, fikir üreten insanlardan kazanın. Mind Vortex hangi alana girerse girsin başarılı olur. Çünkü mesele tür değil, mesele kalite ve tutarlılık.